Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okul R P yapacağız.
Aga be.
Benim ablam da bu okul R P'nin içinde herkesin bir rolü var. Ben sınıfın en ay en güzeliyim. Sonra e, benim ablam da benim kan kankam oluyor işte.
Ne oluyor lan arkadaş?
Ece gelme. Neden? Bir dakika. Neden?
Videoda değil miyiz?
Gelsene. Erkekler tuvaletine gidiyorlar.
Ay sinir bozdular.
Bize gel, kızlar tuvaletine gidelim.
Gidelim yandan du- duyarız belki.
Dedikodu yapalım.
Şuradan belki duvardan duyulur.
Evet ya. Bir dakika, duymaya çalışıyorum. Ben ya ben şu Ece'ye aşık oldum diyor.
Ne? Bir dakika, nerede?
Ne yapsak?
Oh my god. Olur. Bir dakika, ne?
Bir dakika, şu Yusuf. Yusuf'un ismi ne?
Yusuf bilmiyorum. Yeşil ceket o.
Ben de diğerine oldum diyor Yusuf.
<laughs> Oha. Çok iyi lan.
Tamam, şimdi hiçbir şey duymamış gibi yap.
<gasps> Bu kedi.
Duymamış gibi yap, tamam mı?
Kedi nerede? Kedi kedi kedi.
Yok, duymamış gibi yap, tamam. O zaman gel. Dur. Ben elimi yıkıyorum.
Sen neredesin?
Bir dakika.
Tık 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 diyor. <gasps> Bu ne?
O kızlar tuvaleti burası, sınıf değil.
<laughs> Bu kız kim?
Ne oluyor aga? Lan kalk şimdi çalma.
<laughs>
Dur, Ece diyor. Efendim. Bir gelsene.
Oha, yoluma geçiyor.
Tamam. Ne oldu?
Şu kız kimin neyse? Yok o, o kızı ister.
Bir dakika, ne oldu? Ne oldu?
Bir dakika. Bakayım.
Ya ben sana aşık oldum. Ne? Acaba? Dur, ben de bir mallık yapıp şey yiyeceğim.
Nasılsın? İyiyim.
Ben de sana baştan beri olmuştum.
Sen?
<laughs> Benimle çıkar mısın diyor.
Oha.
Evet. Evet diyeceğim. <laughs> Aa, biz olduk kanka, sen oldun mu?
Evet, şimdi ne yapacağız? Bir gelsen diğerlerine bakalım. Hoş.
Ne oluyor? Burada. Ece.
Bir şey yok.
Ece.
Şey, benimle çıkar mısın?
Oh. Oh.
Evet dedim ya. Evet. Oo lan deme lan. Getir. Mıcık mı? <laughs> Tamam tamam abarttık.
Hadi.
Abarttık.
Yeah.
Kanka bir defolun. Bak sizi şimdi ben. Hadi sınıfa.
<laughs>
Hadi sınıfa. Sınıfa, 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 sınıfa.
Hadi sınıfa. Nasıl yazmıştın of. <laughs> Kim bu yaz bunu yazdı?
otuz bir. Ben nereden bileyim, tövbe estağfurullah. yirmi bir artı, bir dakika. Nerede? Artı işaret. Ha, artı yirmi bir.
Oha lan yanıma oturdu yeşilin. Yeşilin, is Yeşilin ismi Yusuf.
Benim de önüme oturdu. Benim de önüme oturdu.
Yusuf. Ne yazayım?
Ne yazacaksın?
Bilmiyorum, bir şey yazmak istiyorum.
Ne bileyim. Ne yazarsan yaz. on dört. on dört mü? Yanlış. Bir dakika.
Neyse boş ver yazmayayım.
Evet yanlış. Tüh be.
Ne? on iki çarpı on iki mi?
Artı. Ya da çarpı.
Artı mı? Çarpıydı.
Çarpıydı evet.
on iki çarpı on iki eşittir yüz kırk dört.
yüz kırk dört.
sekiz, on altı, yirmi dört, iki. iki.
Ya ben kalkmak istiyorum tahtaya.
Kimin umurunda?
Ne?
Kimin umurunda?
Pardon.
Pardon. sekiz artı sıfır doğru.
Doğru.
Teneffüs.
Teneffüs. Okey.
Yay.
Yeah. Ben oturma salonuna gideceğim. Ben oturma salonundayım.
Ben de buraya gitmekten sıkıldım.
Yahoo. Lan Emir geldi. Lan.
Hayır sıçayım lan, telif yiyeceğim.
Lan telif yiyeceksiniz.
Telif yiyeceğim.
Lan kalk.
Gelin tutar. Elini tutar.
Oo!
Gel buraya.
Oo. Olamam asla.
Gel sen çenene. Ya şöyle çek. Lan nereye? Lan ne oluyor? Bu beni okuldan götürüyor. Seninki de seninkini götürsün hadi. Eve gidiyoruz herhalde. Herhalde.
Ben havalı motorumda giderim.
Havalı motorun. Bak erkek arkadaşın geldi.
Kes.
Doğrusu erkek arkadaş değil, sevgilin.
Tövbe.
Ya.
Neyse. Vay.
Dondurmacıya geldik biz.
Lan çık.
Ee, ne yapacağız burada?
Gelsene bir nehir diyor.
Gelsin ne here? Abi. Vanilyalı alayım ben. Vanilya.
Ne oldu?
Sen de al. Sen de al.
Ne oldu bakayım? <laughs> Şimdi çikolata gibi edecek.
Ben vanilyalı aldım. Bir dakika.
Çıldıracağım, çıldıracağım. <laughs> Eşek. Sevgili olalım mı?
Para sana kurban olsun diye.
Sevgili olalım mı diyor. Ne yapacağım?
Evet evet de evet. Evet de.
Olur.
Hmm, olur. Yok ben almayayım.
<laughs>
Evet. Ben dondurmamı yiyeyim. <laughs> Kudurmayın. Şu an um, Emir bu videoyu izlemiş, izliyor veya olabilir.
Evet.
Çünkü kanalımı biliyor.
Evet, gidiyoruz lan biz.
Bir şey söyleyeceğim.
Aşkım gel.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an Emir be- beni izliyor olabilir.
Neyi?
Bu videoyu. Çünkü kanalımı biliyor artık. Ama neyse. Yüzme havuzu mu? Mayomu mu giyeceğim ben? İyi bekle.
Ne oluyor? Bir niye ikide bir gülüyor?
Ee, şey yüzme havuzuna getir. Yüzme havuzuna gelin.
Hayır.
Birlikte yüzeriz hepimiz ya.
Hayır. Seni çok seviyor.
Seni çok seviyor. Kim?
Deprem deprem.
Ne olmuş ya? Üf.
Deprem. Bu arada arkadaşlar biz on yedinci katta oturduğumuz için depremi çok hissediyoruz. Hatta deprem yüzünden e, üst tavan çizikler oluşmaya başladı. Lambalar yüzünden ve deprem yüzünden. bir, iki, üç. Bir şey söyleyeceğim. En çok nerede yaşanır biliyor musun?
Oo. Yavrum nereye?
Ne? Ya siz de gelin ya.
Aa, oh. <laughs> Ne oluyor lan? Kastım.
Oğlum siz de gelin ya.
Geliyoruz ya.
Ben oraya mı dedim?
Bekle.
Okula gelin.
Hadi gidelim. Let's go.
Ben zıplayacağım.
Geldik mi?
Kanka okula gelin.
Bilmiyorum, beni bir yere götürüyor da. Anlamıyorum.
Lan ne oldu? Bal oldu. Bale oldu.
Niye beni eve getirdi şimdi?
Bir dakika. Neydi benim karakterim neredeydi? Um,
Yine orada arkadaşı yapmadım.
jimnastik yere.
Yaptım mı yapmadım mı?
Cimlo.
Pis gördüm.
Cimlo'ya geldik. Jimnastik.
Hadi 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 hadi.
Ta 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 tam, ta ta tam, ta ta tam.
Tı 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 tam ne?
Dur. Şey. Geri dönüş yapacağım. Wee. Wee. Bir dakika. Wee. Oğlum sen gelin. Siz de gelin okula. Şey.
Hadi arkadaşı yap.
Yüzme havuzu gene. Hayır ya. Bir dakika.
Ece kime ne?
Ece kime? Ne? Elini tutar. Bir. İki. Üç. Yerin en dibine gireceğim. <laughs>
Emre. Emre senin şu senden hoşlanan çocuk mu?
Emir.
Emre, Emre, Emre kime aşık oldu diyor.
Emir, Emir. İsmi Emir.
Emir. E, tamam ee ne yazacağım?
Emre kime aşık oldu? Emre kim oğlum? Emre kim yaz?
Em Emre
Muçk. Um, <clears throat>
Hangi, hangisinde?
artık Türkçe de bilmiyorsan başın sağ ol. Aa, ne yazsanıyorsun lan bana?
Yaslanmak güzel. Sen bana hep yaslanıyordun.
Evet. Kudurma.
Siz neredesiniz?
Okula. Ha, şimdi çıkıyoruz. Yarın okul var ha. Bilginize.
Ne? Ne diyor? Reset çeksen oyundan çıkmam yerine gireceğim. Tamam.
Arkadaş mısınız?
Hayır. Sevgiliyiz. Ben de çekeyim resetimi. Reset çekmemi istiyor.
Biz No yirmi dörte geldik. Bu büyük ev diye bunu seçiyorum. Normalde ben de seçmem. Çünkü ben premiumlu değilim. İnşallah Google Play kartları aktif olursa ben de satın alırsam premiumlu olacağım. Ama lanet olsun ki aktif değil. Oha, evin niye kadar büyük? Alaka, bunu herkes kullanabiliyor.
Bekle beni dedi ve gitti.
Şimdi gelir. Onun evi mi?
Hayır. Resetledi sonra da bekle beni.
Evindedir. Bir şey söyleyeceğim. Neden evleri kızlar kuruyor ki? Ne yapak? Ne yapak doğrusu. Nereye gidiyorsun oğlum?
Bizi Mo kaçtaydı unuttum.
Yağmur yağmaya başladı.
Benim bu ıslak yerde bırak.
Yani sanırım yağmur.
Yağmur.
Bir dakika, aç mısın diyeceğim. Aç mısın? Mısın değil de mis. Aç mısın? Evet. Tamam, bekle. Um, Aşağılardan seçelim. İkimiz yapak. Um, bir dakika. Ne? Ay. Ne? Lan. Yemek istersin. Benim için fark etmez. Ben koydum. Fırına mı? Hı. E bunu ben yapmış olmuyorum ki.
Ben Yasin'in yanınıza geleceğim.
Gel. Sana bir oda kurarım. Sen bizde kal.
Pes ediyorum.
No yirmi dört. Ay ya tablet kayıyor. Ya oğlum. Ellerine sağlık.
Erkeklerden nefret ediyorum.
No yirmi dört.
No yirmi dört nerede peki?
Üstte şu tarafta. Bir şey değil. Sadece fırına koydum. Yine de yaptın. Yapmış sayılıyorsun.
Burada mı?
Aa, bu üste çık. Neyse hadi.
Geliyorum Ecem.
Kapı açık.
Burası mı?
Evet. Lan ne oluyor?
Bir şey oldu yok. Şu şemsiyemi de şuraya bırakayım. Hı, tamam.
Nereye? Bir dakika.
Yusuf beni bekle dedi ama bir daha gelmedi.
Okul. Gel gel. Kucağıma gel. Kucağıma gel.
Ee,
Kucağıma gel. Kucağıma gel. Kabul et.
kabul edemedim.
Bir dakika gene yolluyorum.
Yusuf beni bekle dedi ama bir daha gelmedi. Ne diyeyim ben şimdi?
Sen beni taşımayacak mıydın? Bir de gülüyor. Başına da gelir ha.
Gülme. Oğlum gülmüyor ki çocuk. Bak şimdi anladım ben. Konuyu buldum. Dur kulağına fısıldayacağım. Arkadaşlarım da duymasın da onlara sürpriz olsun.
Neyse. Anlamıyorum. Hayır asla.
Evet. Evet öyle olsun ya. Konu daha güzelleşiyor. Hadi öyle olsun. Hadi lütfen. Tamam mı?
Aha.
<laughs>
Öyle olsun. E tamam, şimdi ne yapacağız?
Okulda açıkla, tamam mı?
Şimdi ne yapacağız?
Okulda, okulda, okulda. Tamam da kucağıma gel hele bir sen.
Hayır, ben senin kucağına gelmek istemiyorum. Arabaya binmek istemiyorum. Kendi motorumla sizi takip ederim.
<laughs>
Hayır sizi...
Çok güzel sürüyor değil mi? <laughs>
Peki V I P'li mi?
Hayır.
Yani premium.
<laughs> Değil.
Nasıl da park etti ama.
Çok güzel park et.
Evet. Emir.
Dur benim önümde açık, açıklama.
Bir gelsene.
Bir dakika. Ne oluyor? Oluyor dedim, oluyor dedim. Ne oldu? Ben sana hoş.
Olmazsak anlarım.
Neredesiniz siz? Ben tuvalete gidiyorum.
Ece'ye Ece'ye
Benim ama benim sorum.
açıklarım.
Neyi açıklayayım? Neyi açıklayayım? Ne diyeceksin bana?
Söylerim.
Neyi söyleyeceksin? Neyi söyleyeceksin oğlum? Um, nerede?
Terk etti ben beni. Gitti.
Önce benim sevim. Bitti mi?
Gitti. Seni tarafına mı ne? Tatile gitti.
Ne oldu? Evet. Benden hoşlanıyor.
Sana mı açıklama yapıyor?
Ne?
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sinirlendim. Ne cüretle. Bir dakika. Ama sen benim sevim. Nereye gitti lan? Ne cüretle? Bir daha benim evime gelirsen ölürüm.
Senin evin değil ki.
Öldürürüm seni. Evet. Video bitsin mi?
Asla.
Neden? Ne yap?
Part ikiyi çekeriz.
Kasamı mı patlatıyorsun sen? Nerede kız? Bir dakika. Neredesin?
Neden sana yerimi söyleyeyim?
Neredesin ya? Evimde misin? Bir şey demeyeceğim.
Oğlum videodayız ha.
Neredesin? Benim evimde misin?
Hayır.
Ya neredesin? Söyle. Emir diyor.
Bana ne ya? <laughs> Emir yüzünden bilmiyorum de.
Gitti dedim. Benim evimdesin ha.
Hayır. Oğlum senin evin değil.
Ben buldum. Bak ben yakışıklıyım diye diyor. Bence de.
Bok.
Evet ya.
Ne bakıyorsun oğlum?
İkiniz kendinizi bir bok sanıyorsunuz ya. Boksunuz işte.
Defol lan. O sınıfın en yakışıklısı, ben en güzeliyim. Sen benim kankamsın.
Zorlamayın.
Ama ben seni seviyorum.
Gerçek hayatta
Ne diyeceksin? Gerçek hayatta ne? Bu tabii ki de oyunda. Gerçek hayatta ben onu tanımıyorum bile. Kız mı erkek mi belli değil.
kim?
Gerçek hayatta ben Ece'nin ablasıyım. Bak seni öldürürüm deme. Zaten videoda değil. Zaten videoyu izleyince belki öğrenir.
Neyse gençler.
Bir dakika. Lan bir dakika. Hı. Ben şimdi videoyu kapatacağım. Part ikiyi çekek. Arkadaşlar herkes part ikiyi beklesin. Biz şimdi çekeceğiz. Çünkü belki o an Emir olmaz. O yüzden ben şimdi çekeceğim. Dur fotoğraf çekeyim. Sen de gel, sen de gel. Fotoğraf çekeceğiz.
Neredesiniz?
En başta.
Evet.
Herkese biye. Biye ne? Gel gel hızlı.
Geliyorum.
Heh, hızlı gel yanımıza. Fotoğraf çekineyim. Hızlıca. Gel.
Yanınızdayım ya.
Bir dakika. Oldu. Tamam. Ayrılabilirsiniz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. iki saate veya beş saate falan e, part ikisi gelir. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.